Koronavirüs salgını etkisini yitiriyor derken vaka sayıları yeniden artışa geçti. Bilindik tedbirler uygulansa da beslenme önemli bir rol oynuyor.
Koronavirüs salgınının artışa geçtiği bu dönemlerde hijyen önlemlerinin yanı sıra güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmak da oldukça önemli. Peki bağışıklık sistemimizi güçlendirecek besinler neler?
Bağışıklığı güçlendirmek için kullanabileceğimiz süper gıdalar dediğimiz gıdalar vardır. Bunların içerisinde shiitake mantarı dediğimiz bir mantar vardır. Hem yüksek oranda D vitamini kaynağıdır. Çingeveni kökü dediğimiz bir süper gıdamız vardır. Bu da hem vücut direncini artırmak için önemli. Halsizlik, yorgunluk, uykusuzluk gibi sıkıntıları bertaraf etme özelliği vardır. Maka kökü dediğimiz bir süper gıdamız vardır. Uzak ülkelerden geliyor fakat çok çok kuvvetli bir bitki. Kırmızı Kore ginsenge. Aralarında belki de en kuvvetli olanlardan bir tanesidir. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, hastalıklara karşı vücudu koruma altına alıyor.
Andız pekmezi, maka kökü, çingeveni kökü. İsimlerine yabancı olduğumuz bu bitkiler aslında birer şifa deposu. Düzenli olarak kullanıldığında bağışıklığı güçlendiriyor. Ve hepimizin kolayca ulaşabileceği o bitki hastalıklara karşı adeta bir bariyer görevi üstleniyor.
Bütün hastalıklara karşı vücudu koruma altına alabilmesi için dağ kekiği. Kahve yerine günde bir bardak sabahları aç karnına kekiğimizi içersek hem enerji verecektir hem hastalıklara karşı vücudu koruma altına alacaktır.